Eşeleyelim bakalım gençler. Hmm. Yeni başlamış olduğumuz bu serüvende bakalım bize hayat neler gösterecek. Koyunlarımızı aldık. dokuz koyun. üç tane şey dört tane koyunumuz doğum yapmış. üçü ikiz. Sonra içlerine bir tane daha koç kattık. Koçumuz da şurada. Daha beş aylık Macar merinosu. İnşallah sürüyü bunun cinsine çevirmeye çalışacağız. beş tane de gebe hayvanımız var. iki üç ay herhalde doğumları gerçekleşecek. Biz bu işte daha acemiyiz. Yeni başladık. Bakalım kazasız belasız Allah utandırmasın diyelim. İçeride kuzuhanemizde e, yaklaşık on iki tane daha kurbanlık için kuzu aldık. Erkek. Hepsinin maliyet hesaplarını dönem sonunda yapacağım. Bakalım ne verdik, ne aldık, kar mı ettik, zarar mı ettik. Şu alanı sebze bostanı olarak kullanıyordum. Yaklaşık bir buçuk dönüm arazi. Burayı bu sene damlama hortumlarını kaldırıp regras tohumu ekeceğim. Telle de çevireceğim etrafını. Şu gördüğümüz koyunların hepsi burada otlayacak. Yeter diye tahmin ediyorum. Yetmezse de arkamız geniş. Orman, çam ormanı. Oraları gezdireceğiz. Bakalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.